Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Hileli Clash of Clans nasıl indirilir gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi Hileli Clash of Clans app indir yazıyoruz. Ondan sonra böyle tıklıyoruz. En üstte gördüğünüz gibi yazıyor. Oraya giriyoruz. Arkadaşlar, girmesi biraz uzun sürebilir. Bunu kafanıza takmayın. Evet, girdik şu anda. Bakın burada 5 tane var. Bu atıyorum bir tanesine deneyelim. Bir tanesine. Bazıları indirmeyi başlat diyor. Evet, indir falan her şeye izin vereceksiniz. Bu dördü. Eğer hilesi normal sürümü istiyorsanız en altına tıklayın. Arkadaşlar, bugünlük size bu kadar da gerçekten sınırsız elmasınız, sınırsız şeyleriniz geliyor arkadaşlar. %100 ama ilk Clash of Clans'ı normal silin. Yoksa bu şey işe yaramaz. Ben bir keresinde denemiştim, olmadı. Sizinle beraber bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.